Ben ileride bir sıkıntı olduğunda FETÖ'ye en ufak bir şekilde geri vites yapmış, onlarla mücadele edememiş olmak durumuna düşemem, kendimle tezatı düşemem. Kitaplarımı yazmam lazım. Yarın, daha bu arada Twitter'a da ara veriyorum. Twitter'ı editörüm, asistanım devam edecek orayı kullanmaya benim yerime. Yazı yazarsam orada alıntı bulunacak.
Size danışarak ama.
Bana danışarak tabii kesinlikle. Zaten başka bir söz konusu bile olamaz. Bize destek olur musunuz diye bir yazı olacak. Türkiye'de 14 seneden beri Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında bir yayın evi bile kurulmadı. En yakın onun milletvekili vardı. Ona Yahudi denilen kitabı çıkarttı. İsim vermeyeyim. Hadi onu da anlatayım, bitireyim. Bir yayın evi kurmam lazım.
Ondan bağlayalım.
Ve kitaplar var. Bir gün Emine Hanım, annem, büyüğümüz, Tayyip Bey bakar mısın diyor. Kitapta Tayyip Bey için ve Abdullah Gül için. Abdullah Gül'ü bilirsin, tasvip etmem İngiltere olan temasını ama eski Cumhurbaşkanı'dır sonuçta. Yahudi deniliyor. Kitabı çıkartan yayın evinin sahibini Cumhurbaşkanımız, yani Tayyip Bey, o zaman Başbakan Tayyip Bey çağırıyor. Diyor ki bu kitabı nasıl buna onay verdin, nasıl çıkarttın sen bu kitabı? Bana iki tane rivayet geldi. Birincisi tabii imkansız bir rivayet. Ticari olarak baktım olaya diyor. Onu oraya, yani o öyle bir şey olmaz, <laughs> o öyle diyelim. O yanlış çıktı. Diyor ki ben diyor bunu aldım bilerek bastım diyor. Kıvrak bir yalan söylüyor. Depolarda tuttum, dağıtıma çıkartmadım demek istiyor. Bu şekilde diyor. Yani okumasınlar diye diyor. Tayyip Bey'e böyle bir cevap veriyor. Tayyip Bey de siyasi tarihin gördüğü en zekice kapaklardan birisini, cevaplardan birisini yapıyor.
Cevap mı?
Başka birisi bassaydı, depoda tutmasaydı, 80 milyonun evinin önüne bedava bıraksaydı da benim milletvekilim bunu basmış olmasaydı çık dışarıya diyor. Son görüşmeleri budur. Bir daha yüzüne bakamıyor. Bu şahıs aynı zamanda Abdullah Gül'ün yakın arkadaşı, Tayyip Bey'in değil. Yaptığı şey iki türlü.
Orada karıştırılıyor değil mi o? Hep Tayyip Bey'e mal ediliyor.
Tabii yani o şeyi bilmek lazım kim kimin diye yakın diye.
Kim ilişkileri var?
Yani bunu niye anlattım ben? Maalesef düşün. Hani o işte fazla para yok ya. Yayın evi işi çile işi. Baktım vakit hani belli birkaç tanesi hariç. Bak dikkat et.
Hamallık boyutu.
Hammallık olan hiçbir yerde Tayyip Bey'in adamın yardımcısı yok he. Hep yürürlü işlerde. Yani hep böyle yok işte ihaleler onlar falan hep orası süslü işlerde.
Süslü işler.
Onlar süslümanların işleri. Yani geçen sefer sen kullanmıştın olmamıştı da. Şimdi oturdu yerine. O yüzden işte bu şekilde böyle bir isteğim olacak izleyicilerimizden. Biraz beni mazur görsünler diyerek programın, yani benim söyleyeceklerim bu kadar.
Peki. Sevgili Fatih, çok teşekkür ediyoruz.
Doğru söylediklerimin tamamı Rabbimin vesile etmesidir.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yanlış söylediklerimin tamamı nefsimdendir, bendendir. Haklarını helal etsinler.
Peki, çok teşekkür ediyoruz izleyicilerimize özellikle bu saate kadar ekranları başında bizleri bekledikleri için.
Ben teşekkür ederim.